Selam sevgili arkadaşlar. Bu videoyu çekme ihtiyacı e, duymamın sebeplerinden birincisi e, on beş Mayıs'ta, yani geçen pazar e, güzel bir konsere imza attık. Sevgili çalışma arkadaşlarımla birlikte, koro arkadaşlarımla birlikte her biri birbirinden kıymetli, birbirinden e, saygın meslek kollarında görev yapan ya da yapmış olan geçmişte sevgili arkadaşlarımla biz bugün konser sonrası e, ilk defa görüşeceğiz. E, birbirimize e, istişarelerde bulunacağız. Biraz, biraz böyle şey dil kullanayım da çok havalı görünsün. <laughs> Efendime söyleyeyim. E, trafiğe de takıldık biraz. Bugün özellikle çalışmamızı bir saat ileriye aldık. Daha çalışma demeyeyim de bugün buluşmamızı demek daha doğru olacak. E, çünkü e, çok stresli e, zamanlar oldu. Konserden iki üç hafta özellikle çok yordum arkadaşlarımı. Biri benden yol istiyor şu an. E, çok yordum. E, kolay bir şey değil. Arkadaşlarımın yaptığı da büyük bir özveriydi. Çünkü saat dörtte gelip e, sekiz sekiz buçuğa kadar sadece arada yirmi yirmi beş dakika bir çay molası verip mesela bir sandalye tepesinde sürekli şarkı söylemek, e, takdir edersiniz çok da kolay bir şey değil. E, hele ki e, bizim koromuzda bir kural var. Çünkü bu benim <laughs> koyduğum bir kural. Kadınlar yirmi sekizin üstüne çıkamıyor. Erkekler de otuz beşin üstüne çıkamıyor. Hele ki otuz beş yaşında ve yirmi sekiz yaşındaysanız bu sandalye tepesinde bu kadar saat oturmak çok kolay bir şey değildir, takdir edersiniz. Efendime söyleyeyim. Ee, sağ olsun arkadaşlarım bana çok inandılar, çok güvendiler. Şu an inanın sizinle yaptığım bu konuşmaların hiçbirini onlar bilmiyorlar. Hiçbir yorum yapmadım. Bizim e, WhatsApp'ta kendi koro grubumuz var. Orada tabii ki yazışıyoruz, mesajlaşıyoruz, duygularımızı aktarıyoruz. Ben bu ve buna benzer durumlarda tamamen e, kör ve sağır oluyorum. E, en, en son her şey olduktan sonra eğer bir yorum yapmam gerekiyorsa yapıyorum. Ee, sağ olsun arkadaşlarım da artık benim bu taraflarımı tan- tanıyorlar, ona göre davranıyorlar. Dediğim gibi hepsine büyük saygı ve hürmet ediyorum. Ee, çok önemli mevkilerde iş yapmış arkadaşlarım birçoğu. Ee, sağ olsunlar bana güvendikleri için, inandıkları için, benimle oldukları için. Ben de onların bana duydukları bu güveni, bu itimadı, bu inancı e, haksız çıkarmamak için, e, Ben de samimiyetle şunu söylüyorum, insanüstü çaba sarf ediyorum. E, çünkü şuna inanıyorum, emek vermeden hiçbir şey olmuyor bu hayatta. Emek vermeden, disiplinle çalışmadan ve kendinize inanmadan bir şey yapıyorsanız asla başarıya ulaşmanıza imkan yok. Ee, önce kendinize inanın ve size inanan e, beş kişi on kişi bile olsa o insanları mahcup etmeyin, güvenini kırmayın, inançlarını yıkmayın. Her şey yolunda gidecektir. Her zaman söylediğim gibi e, kötü niyetle iyi murada varılmaz. Kötü niyet korkunç bir şey. E, manyak bir trafiğin içerisine girdim yine. Kültür merkezine çok yakınım ama gidemiyorum. Yani yürüsem üç dakika sonra oradayım ama arabanın içinde olduğum için şu an gidemiyorum maalesef. E, sorun yok. Yol kilitlendi şu an. Bu insanlar niye korna çalıyorlar onu da anlamıyorum. Korna çalınca açılıyor mu yani? Hakikaten çok tuhaf bir durum. Toplum olarak gerçekten rehabilitasyona ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. E, çünkü hepimiz bir miktar kafayı yemedik. Bence komple sıyırdık. Efendime söyleyeyim. Ee, iyi değiliz yani. Gerçekten iyi değiliz. İnsanların tahammülü yok. Birbirlerine kötü davranıyorlar. Hakaret ediyorlar. Aman ya Rabbim ya, olamaz böyle bir şey ya. Ben ciddi söylüyorum, trafikte artık çok tedirginim. Çünkü çok kontrolsüz insanlar. Oo, feci bir yol. Neyse ki benim yolum açık. Evet, yolum açık. Niye yolum açık biliyor musunuz? Çünkü kendinize inanarak, güvenerek, iyi niyetle emek veriyorsanız ve inanıyorsanız, doğru durmaya gayret ediyorsanız ve elinizden geleni de yapıyorsanız ve e, yapmanız gereken işin kolu ne olursa olsun o konuda yeterliliğinizi her geçen gün arttırmaya yönelik bir adım atıyorsanız kesinlikle kainat size karşı saygı duruşuna geçiyor ve her şey er ya da geç sizin istediğiniz gibi oluyor. Ben bunlara çok inanıyorum ve ben asla şey böyle duygu sömürüsü ya da şey yapmıyorum bu konuda, gerçekten çok inanarak bunları söylüyorum. Ve mesela o kadar ilginç ki şu an çalışmaya geç kaldım ve e, inanmayacaksınız, şu an tam kültür merkezinin önünde yer buldum ve park ettim. Şimdi de bir koro arkadaşımı görüyorum. Bana gel gel yapıyor, yer buldum.
Çok teşekkür ederim. Evet. Bir mimar arkadaşımız Suat Başusta sevgili eşiyle geliyor hep koromuza. Ee, karı koca onlar da birlikte çok güzel bir düet yaptılar. Kapat gözlerini kimse görmesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Şimdi bana gel gel hocam park et diyor. Harika bir çift. Ee, şimdi çalışmamıza çıkıyoruz ve sonraki zaten gelişmeleri ben hep sizle paylaşıyorum. Şimdilik sevgiyle kalın, dostça kalın, mutlu kalın. Ee, her konserde söylediğim gibi hayat boyu en büyük derdiniz aşk olsun. Bizim koro sloganımız da aşkla, aşkla diyorum. Arrivederci, ciao, görüşmek üzere. Bay bay.